Herkese merhabalar. Kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Serin, soğuk Kaliforniya günlerinden herkese selamlar. Bugün akşam bir yemeğe davetliyiz ve giderken küçük bir aranjman yapıp götürmek istiyorum. Şöyle daha önceden prenses çamlarını dikmiştim ben. Hani bunu da güzelce büyüsünler, belki hediye götürürüm falan diye, ama tek başına prenses çamı olmayacak. Şimdi bunun tabii toprağı bayağı sertleşmiş, epeydir burada duruyor. Şimdi bunu biraz temizleyip kenarlarını doldurmayı düşünüyorum. Şöyle güzel inşallah bir şey çıksın ortaya. Şu cılız olanları da alalım, kötü görünenleri buradan. Hepsi aynı şekilde tutmuyor. Bir de tabii öbek halinde ya da böyle bir buket halinde hepsini birden dikiverince toprağa dokunmayanlar canlılığını kaybediyor. Onlardan güzel bir şey ortaya çıkmıyor tabii. Onun için herhalde ortada olan epey bir tanesini temizleyeceğiz. Böyle toprağını, bunun içine bayağı bir şey toprak doldurmuşum ben. Pek öyle güzel bir toprak görünmüyor ama şu taşları da şöyle bir alalım. Şu ortayı en azından şu kenarda da birazcık çıkaralım. Şu ne? Evet. Güzel görünmüyorsa hiç görünmesin daha iyi. Evet, bayağı bir sökmüş olduk. Şimdi buraya birkaç tane şey lazım. Ne getirelim? Renk lazım. Muhtemelen kamp ateşi. Bir tane kesin ghosty lazım. Yani keşke böyle minik minik kaktüslerim olsa da koysam diyeceğim. Ama zaten bu tabak, bu saksı çok küçük bir kaktüs koymak için. O kadar minik kaktüslerim de en azından kendi yetiştirdiğim yok. Hani birkaç tane aldım ama şuraya birazcık toprak koyacağım. Bakalım.
Evet. Şimdi evet birkaç tane gidip kesim dikim bir şeyler yapalım. Şurada hemen gostilerim var aslında arkalardan. Şimdi buradan bak, o kesinlikle Crassula ovata lazım. Bence Crassula ovata zaten alalım. Ondan bolca var. Küba nanemiz var. Küba nanesinden hatta koparmışım. Şu anda çok güzel renklenen kalançolarımızdan koyabiliriz. Bu eminim çok güzel renk katacaktır. O zaman ben elime tepsimle makasımı alayım ve şöyle güneşe doğru çıkalım. Evet, şu sedumlar. Sedum Adolfi. O çok güzel görünüyor. Bence şu da zaten şöyle uzamış. Bunu buradan bir tane hop diye alalım. Değil mi? Bu güzel dursun. Şuradan bol bol kalançolarımızdan var ama bu kalançolar arkadakiler gibi çok da güzel renklenmemişler. Ama ben yine de buradan renklenenler hep çiçek açma durumuna gelmişler. Tomurcuklu, renksizler. Evet, bu nerede başka var? Allah Allah, evet. Renklenmiş dedim ama burada şöyle, evet, şöyle renkli olanların uçlarında tomurcuk var. Nereden bulabilirim ben? Renkli ama tomurcuk olmayanlardan. Şurada bir şey var. Hepsinden tomurcuk çıkıyor zaten. Herhalde o zaman rengine bakmayacağız çok fazla. Şuradan bir tane koparalım. Şöyle. Aslında bonboncelilerimizden de bence bir tane alabiliriz. Şu yukarı çıkanı alsak mı? Buradan almayalım. Sukulent bahçesinden alalım onu. Şu ikisini ben bir alayım. Şurada çok hoş bir tane renklere bayılıyoruz canım yani. Renkler vazgeçilmez. Ayrı doku, renk, büyüklük. Bir de ne alacaktık? Crassula ovata alayım dedim. Crassula ovata'yı hangisinden alsam? Büyük olan hepsi çiçekte. Şunun da bence şurası çok öyle büyük büyük yukarı çıkmasına gerek yok. Biraz fazla büyümesin burada. Şu kolunu alalım. Yeter herhalde. Zaten çok fazla yerimiz yok. Saksımız küçük. Saksımız küçük. Bir de şu kırmızı krasulalardan alacağım. Şöyle bir şunları alalım elimize. Başka Renk renk, hepsi de renk olmasın. Yani yeşil de lazım. Bir hele bir gidelim bakalım. Evet. Bence bu krasuladan da kesinlikle almak lazım. Bilmiyorum bunların hepsini sıkıştırabilir miyiz saksımızı ama bu da güzel. Bu bence ayrı bir renk. Şuradan birkaç tane bu deltadan koyalım bence. Şunu alalım. Renk ve doku çünkü burada çok farklı gerçekten. Bunu es geçmemek lazım. İki tane yeter. Fred Ive. Bilemiyorum şimdi. Aslında hani küçük kaktüs yok diyorum ama aslında küçük kaktüs de var. Şimdi dur, aklıma geldi onu. Ön bahçeye bir gidelim. Bonbon jelibonlardan. Neydi bunların adı? Dur bir sedum. Ama hatırlamıyorum. Bundan bir tane almam lazım sanki. Şöyle bir uzun saplı alalım. Tamam, yeter bence. Başka? Şeylerden olabilir. Dur dur bakayım. Mavi aşkın gözyaşı. Yani şunlar şu boydayken bana çok hoş geliyor. Fazla uzamasın, bunu keselim. Kestiğimiz yerden o buralardan yavrular çıkarsın. Çünkü şu görüntü gerçekten hoş oluyor. Tamam, bence yeter bu kadar. Bence şu kaktüsten parçalar alabiliriz. Bunun zaten çok da büyümesini istemiyorum ben. Şuradan
I used my three lives this time.
bir tane alabiliriz.
Your life kazandım. Anne, I used my three lives.
Evet. Şimdi elimizde olan malzemelerimizden başlayalım. Bence yine şu kenardaki birkaç taneyi de çıkarmak lazım. Şu büyük malzemelerimiz biraz daha dibine basalım. Tam içeri girsin istiyorum. Evet, krasula yan yana krasulalarımız. Sanki daha yer var gibi gitmesi için ama gitmiyor. Heh. Tamam.
Şöyle kalançomuzu şimdi yüksek olanları arkaya doğru. Şu aşağı yapraklarını koparacağım ki biraz içeri gömülsünler. Bunun ucuna bir renk koyalım bence. Tamam. Şuraya. Tamam. Şunları da koparalım bir. Tamam. Şu arada bir boşluğumuz var. Oraya ne olabilir? Küva nanesi olur mu? Bence olabilir. Birazcık daha keseceğim küva nanesini. Çok uzun geldi. Biraz daha orayı. Ups. Kaktüsümüze yer kalmadı. Aslında kaktüs şuraya güzel olabilir. Onu buraya bir deneyelim mi? Güzel oturmuş buraya. Onu oradan çıkarmayalım. Şuraya biraz daha uzun bir şey olabilir. Sanki ortaya. Belki şeylerden bir tane kesebiliriz. Fire stick ya da afra da olabilir. Ay kaktüs elime takıldı vallahi. Kaktüsü oraya koymayı deneyeceğim.
Bu da iyi dikeni. Heh. Çok kenarda ve ele çok batabilir. Onu bayağı bir krasula kullanmış olduk. Evet, çünkü krasulalar çok güzel renk katıyor. O kadar ghoste dedim ya, ghoste dikilmedi yalnız. Bakalım. Ghoste'ye yer kalır mı bakacağız. Evet, bunun altını dolduracak bir şey lazım ama ne lazım orayı bir düşünelim. Küçük bir anim olabilir. Anim liliper olabilir. Anim haworthia olabilir. Evet, bir haworthia, pardon, anim haworthia getirdim ama çok büyük olabilir. Buraya koyarsam durmayabilir. Onun için şu anim daha hoş oldu bence orada. Şu kalançoyu da evet, fena olmadı. Şöyle bir çekelim.
Bir ondan bir ondan 3-5 kopararak gayet iyi bir şey oldu. Bir tek ortaya belki bir şey koyabiliriz mi? İlla koymak mı lazım bilmiyorum ama böyle de fena durmadı bence. Evet, akşam giderken götürebiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.